Merhaba canım benim.
Kurbağalar harika. Kurbağa takımı çok havalı. Hadi devam.
Merhaba Smile. Dima dizine oturabilir miyim acaba?
Hayır, oturamazsın.
Bizim çift olduğumuzu unuttu mu söyler misin?
Kesinlikle biz gerçekten çıkmıyoruz.
O zaman ben de herkese bunu açıklayacağım. Hey, herkes sana gülecek.
Tamam, sadece bir dakikalık oturabilirsin. Evet Dima, bunun nedeni sensin. Şimdi Molly'den bir şekilde kurtulman lazım. Sana hiçbir şey yapamaz. Bu duyulursa herkes gülecek.
Baksanıza biz Dima ile çift olduk, görüyor musunuz?
Molly lütfen sus artık. Bağırmayı bırak. Kimse bizi izlemiyor şu anda.
Smile Merhaba. Bugün hava gerçekten çok güzel. Dersten sonra bir şeyler yapalım.
Evet haklısın. Bu arada canım benim senin için bir şey aldım baksana.
Bu benim en sevdiğim. Çok teşekkür ederim. Acaba kızlar nerede, siz gördünüz mü?
Diana, kızlar okulda. Bu akşam nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar bence yeni gece kulübüne gidelim. Gerçekten orada çok havalı partiler oluyormuş.
Bence kesinlikle dışarıya çıkmalıyız. Bütün hafta çok yorulduk. Artık hafta sonunda rahatlamalıyız. Diana, orası pahalı bir yer mi? Bak Yana sürekli bir şeyler sipariş ediyor. Arkadaşlar bence oraya gidelim.
Aa, Diana seninle biraz konuşalım mı? Gerçekten önemli. Tamam kızlar konuşalım. Benim de size haberlerim var. Bu akşam kulübe gidiyoruz biliyor musunuz?
Hayır cevabını kabul etmeyeceğiz. Olamaz Max. Benim pek param yok. Tüm paramı da kulüpte bitirmek istemiyorum. Anladım Bros ama başka çare yok.
Diana, bence bunu öğrendikten sonra kulübe gitmeyi falan da istemeyeceksin. Bekle. Diana evet seni üzmek istemiyoruz ama sonuçta seni de ilgilendiriyor.
Bizi de ilgilendiriyor. Diana biraz konuşalım.
Kızlar neden bu kadar üzgünsünüz? Gerçekten hiç anlayamadım. Smile kızlarla konuşacağım.
Bizi dinle Diana. Bir mektup aldık.
Diana bak bizi diskalifiye ettiler.
Bugün amigo kız kostümlerimizi geri vermemiz lazım. Artık amigo kız
Kızlar siz ne diyorsunuz? Aa, gerçekten anlayamadım. Biz tavşan amigo kızlarız.
Diana işte. Açsana Diana, hadi oku.
Bakın arkadaşlar, ben yakında bir araba alacağım. Bu durumu Diana'ya önceden söylesem mi yoksa ona sürpriz mi olsa daha mı güzel olur? Tabii ona sürpriz olsa daha iyi. Smile neden bu konuda benim haberim yok? Bak arabanı bana da ver. Layla'ya hava atarım. Tabii olur.
Kurbağalar harika. Harika. Kurbağa takımı çok havalı. Kurbağa takımı herkesi izleyecek. Evet. Evet. Artem seninle beraber olamam.
Neden Marusya?
Çünkü dün benim evime geldiğinde sakızını masanın altına yapıştırmışsın. Annem böyle bir damatla asla uğraşamaz.
Hadi ama yapma Marusya, affet. Bir daha ona sakız filan da satmayacağım lütfen.
Gördün mü kurabiyem? Sen benim evimde sakızı masanın altına yapıştırıyorsun. Annem çok nazik.
Evet Julie, senin evin harika.
Patrick bak rujum ne kadar küçük kalmış. Yeni bir tane alabilir misin?
Peki Cici, yarın alırım.
Teşekkürler Patrick.
Tavşan Amigo Kızlar takımı diskalifiye edildiniz. Lütfen üniformalarınızı bize iade edin. Artık tavşanlar olarak devam edemeyeceksiniz.
Diana biz de bir hata olduğunu düşündük. Ama mektubun kimden geldiğini görünce anladık. Diana bu mektup Amigo Kızlar Birliği'nden geldi.
Kızlar bu gidişle sevgilim beni terk edecek. Hayır.
Böyle bu olamaz. Biz amigo kız değiliz.
Nasıl bizim basketbolcular da bizi terk edecekler. Hey, kurbağa takımındakilerle çıkacaklar.
Kızlar neden böyle bir şey olduğunu gerçekten anlamadım. Smile biraz konuşalım mı?
Diana, Max ve benim daha çok paramız var ama Bros pek fazla para vermeyecekmiş. Sence o da gelsin mi?
Smile bu akşam kimse kulübe falan gidemeyecek. Hemen konuşmamız gerekiyor.
Dur biraz canım benim, ne oluyor? Arkadaşlar.
Hey kızlar.
Smile kafeye gidelim, konuşmamız lazım.
Arkadaşlar size de daha sonra açıklayacağız.
Evet, size de sonra açıklayacağız.
Diana hemen anlat, ne oluyor?
Evet Smile, sana olanları anlatacağım. Diana baksana, Dima ile ben mükemmel bir çift olduk. Molly senin için sevindim, beni rahat bırak. Diana bizim harika bir çift olmamızı gerçekten deli gibi kıskanıyor.
Evet gördüm. Şimdi kalkabilir misin? Bros neler oluyor sen anladın mı?
Max ben hiçbir şey anlamadım.
Tamam biz oynayalım. Geldikten sonra olanları anlatırım.
Tamam.
Diana neler oluyor? Kulübe gidecektik. Artık anlatabilir misin?
Smile şunu okusana.
Smile biz artık amigo kız filan değiliz. Baksana.
Bu şaka olmalı. Ama sanırım gerçek. Bu durum çok korkunç.
Bu bir şaka filan mı? Nasıl olabilir?
Hayır Smile.
Tavşan Amigo Kızlar takımı diskalifiye edildiniz. Lütfen üniformalarınızı bize geri iade edin. İşiniz bitti.
Smile sen de sporcusun. Bize söyler misin? Acaba bu gerçek olabilir mi?
Kızlar gerçek. Çünkü baksanıza mektup Amigo Kızlar Birliği'nden gelmiş.
Kızlar işimiz bitti. Demek biz artık amigo kız filan olamayacağız. Tavşan değiliz.
Olamaz kızlar, ne yapacağız? Artık kurbağa takımındakiler yalnız mı?
Kızlar ben üstümü değiştireceğim. Kostümlerimizi de geri vermemiz gerekiyor.
Kurbağa takımı çok başarılı olacak.
Smile durumun en üzücü yanı nedir biliyor musun? Benim de kızların da neden diskalifiye olduğumuza dair en ufak bir fikri yok.
Kızlar durun biraz. Bu şekilde olmaz. Ne yapılacağını biliyorum. Bekleyin.
Smile sen yeni kostümlerin bizi kurtarabileceğini düşünüyorsan yanılıyorsun. Artık çözüm yolu kalmadı.
Arkadaşlar merhaba. Neden burada olduğunuzu söylemediniz? Tamam size limonata getireyim.
Ice limonata istemiyoruz. Bizim mendile ihtiyacımız var çünkü diskalifiye olduk.
Nasya mızmızlanmayı bırak. Kızlar sizin takıma bir maskot gerekiyor.
Maskot mu?
Maskot mu?
Doğru Smile. Bizim maskota ihtiyacımız var. Durum çok açık. Eğer maskotumuz olursa takımımız yenilenmiş olacak.
Hey bu arada kızlar kurbağaların diskalifiye olduğundan haberi var mı?
Yok Smile, şu an bunu kimse bilmiyor, sadece sen.
Ayrıca Ice biliyor.
Arkadaşlar ne olursa olsun soğuk bir limonata her şeye iyi gelir. Merak etmeyin.
Çok daha iyi hissediyoruz. Öyle değil mi kızlar? Söyleyin.
Evet Diana.
Evet Diana. Ice, amigo kız olmaya devam edeceğim ama önce bir maskota ihtiyacımız olacak.
Bu harika Nasya ama maskotu nereden bulursunuz onu bilmiyorum. Moralin düzeldiğine göre ben biraz pankek getireceğim.
Kızlar isterseniz masket bulmak için seçmeler yapalım. Acilen maskot bulmalıyız.
Evet acilen bulmalıyız. Patrick çantamı bana ver.
Artem bir daha evime gelemezsin.
Marusya bugün çiçek alacağım ve anneni kendimi affettireceğim. Sen üzülme.
Hayır affetmez.
Ne kadar uzun süredir konuşuyorlar. Aa, önemli bir şey konuşuyorlar.
Kızlar biz havalı rahat davranalım. Anladınız öyle değil mi? Hadi.
Kurbağalar çok havalı. Kurbağa takımı çok başarılı. Kurbağalar herkese yenecek. Biz kazanacağız. Evet, evet devam.
Sen benim erkek arkadaşım olduğuna göre kurbağa takımıyla konuşman lazım. Beni tekrar takım almaları lazım.
Sevgilin değil ki.
Gerçekten mi Kostya? O zaman gidip bunu herkese anlatın yoksa ben söylerim.
Tamam Molly, o zaman gidelim ve kurbağalarla konuşalım. Kurbağalar lütfen Molly'yi takımınıza yeniden alın. Hadi ama.
Hadi hayır. hayır.
Kurbağalar bakın, onu takıma almak zorundasınız. Bu şekilde devam edemezsiniz. Gerçekten çok istiyor.
Erkek arkadaşımıza söylediği gibi gerçekten beni takıma almanız gerekli.
Yeşil saçlı buradan git.
Gideyim ama bir şekilde amigo kız olacağım.
Hey. Molly bak istersen ben sana bir amigo kız üniforması satın alayım. Tek başına amigo kız olursun.
Kurbağa takımına gireceğim.
Olur mu? İnanamıyorum ya. Beni bıraksana.
Amigo kızlarla bir seçme yapacağız. Arkadaşlar hepinizin haberi olsun. Takıma bir maskot almak istiyoruz. Yetenekli olanlar takıma maskotu olabilir. Evet arkadaşlar herkes becerilerini göstersin. Tamam mı? Seçmeler maskot için mi? Ben kesinlikle bunu geçerim.
evet, Katılmalısın. Dima bence bu seçmeleri kazanamaz. Geri döner.
Ne? Tavşan takımının maskotu seçmeleri mi var? Hemen gitmeliyiz. Kurabiyem bence maskot olmalısın. Hadi gidelim. Ne? Yarışma mı?
Ne? Ne maskotundan bahsediyorsunuz? Delirdiniz mi? Kostümleri geri vermelilerdi. Gördüğün gibi kostümleri vermediler. Amigo kız olmaya devam edecekler.
Ee, biz en havalı amigo kızlar olamayacak mıyız? Kimse gelmesin. Maskot ben olacağım. Gerçekten ilginç. Bence biz de maskot olmalıyız.
Tamam arkadaşlar. Tavşan takımının maskotu olan kişi çok şanslı olacak.
Bu ne tür bir duyuru böyle, tam anlamadım.
Tavşan takımı çok havalı bir amigo kızlar takımı biliyorsunuz. Bizim maskotumuz seçilen kişi de bizimle tüm yarışmalara gelmeye hak kazanacak. Aa, herkes bize yeteneklerini göstersin bakalım. İyi şanslar.
Ne kadar gıcıklar.
Biz, Kızlar umarım okuldan iyi bir maskot seçeriz.
Biz hazırız.
Bu kesinlikle harika olacak. Diana, maskot seçmek zorundayız, sen de biliyorsun. Tamam arkadaşlar, ilk katılımcımız Kostya olacak.
Sen çok fazla uğraşma çünkü asıl ben maskot olmalıyım. Dima duymadın mı? Herkes şansını deneyebilir dedi.
Tamam Hadi. Merhaba Kostya. Neden şansını denemeye bizim maskotumuz olmaya karar verdin? Kostya bize yeteneğini göster.
Kızlar neden bilmiyor musunuz? Amigo kızlar takım maskotu olmak gerçekten çok harika. Ben çok güçlü bir erkeğim.
Tamam, bize yeteneklerini göster. Şarkı söyle, dans et, ne istersen.
Hayır, Kostya, sıradaki.
Hayır, Kostya,
Ben mükemmel bir maskot olabilirim. Diana, beni maskot olarak seçerseniz seni her zaman koruyabilirim. beni seçin.
Hey Dima, Olmaz. Senin konuşmanı dinlemek istemiyorum.
Diana, onun artık sevgilisi var.
Önemli değil. Yine de peşimden koşuyor.
Hey, sıradaki.
Tamam Diana, anladım.
Ben, ben beni seçin. Molly, seni gördüğümüze gerçekten çok sevindik.
Hadi bize yeteneklerini göster.
Bence de.
Molly, bize neler yapabileceğini göstersene.
Ayrıca neden seni maskot olarak seçelim onu söylemelisin. Kızlar, öncelikle kurbağa takımı beni attı. Siz takımı beni alırsanız gerçekten iyi olacağını düşünüyorum. Ayrıca bakın, ben etkileyici ve güzel bir kızım. Saçım da bu iş için çok uygun. Tamam Molly, yeteneklerini göstermelisin. Göstereceğim ama partnere ihtiyacım var.
Dur Molly, biliyorsun o benim sevgilim. Peki devam et.
Hey hey, bir, iki ve üç.
Bunu nasıl yapılacağını bilmiyorum.
Kızlar, Molly'yi maskot olarak alamayız. Bakın gerçekten böyle olmaz. Sen git yeşil saçlı kız.
Aslında çok havalı bir maskot. Baksanıza.
Hayır Diana, benim erkek arkadaşımı aldı. Peki sıradaki gelsin.
Beni maskot olarak almayacak mısınız? Ben amigo kız olacağım.
Ben Smile. Böyle akrobatik hareketler yapabilirim. İşte böyle.
Smile, neden bunları yapabildiğini bana daha önce söylemedin ki? Kesinlikle seni seçmeliyiz.
Hayır Diana, onu seçemeyiz. Ya Bros daha iyi bir şeyler gösterirse?
Hey, sıradaki.
Diana, aslında ben çok havalı bir maskot olurdum. Merhaba kızlar.
Merhaba Bros. Bros hadi ama neler yapabileceğini göstersene. Senin başarılı olacağına eminim.
Aa, Yana, sakin ol. Tamam Bros, yeteneklerini göster bakalım.
Evet, yeteneklerini göster bakalım.
Ben başımda bu şekilde basket atabiliyorum kızlar. Bakın.
Of Bros.
Hey sıradaki.
Yeteneğim bu. Merhaba amigo kızlar.
Merhaba.
Sen ne yapabiliyorsun?
Bize göstersene yeteneklerini.
Ben süper dans edebilirim. Ha evet, bana bakın.
Tamam anladım. Ezikler hiçbir şey yapamıyorlar. Hey sıradaki.
Tamam amigo kızlar, beni seçmediğiniz için çok pişman olacaksınız. Merhaba kızlar.
Patrick. Bize neler yapabileceğini göster.
Ben başımın üstünde durabiliyorum.
Aferin sana.
Aferin. Tamam, bu kadar yeter. Gerçekten sen çok şanslısın.
Hey sıradaki.
Merhaba amigo kızlar. Elimin üstünde durabilirim.
Kızlar, sizce bütün bunlar çok monoton ve sıkıcı değil mi? Bize başka bir şey lazım.
Evet Diana, haklısın ama daha kızlar var. Belki onlar bize yeni farklı bir şeyler gösterebilirler.
Kızlar, umarım gerçekten de öyle olur.
Ben de öyle düşünüyorum.
Aa, devam edelim.
Tamam kızlar, baksanıza.
Hayır Artem, bu uygun değil.
Kızlar, limonata için moralinizi düzeltebilirsiniz.
Teşekkürler Ice.
Teşekkürler Ice. Kızlar, sevgilim ne kadar nazik, siz de gördünüz.
Evet Nasya, gerçekten de nazik.
Böyle birini bulman süper.
Kızlar ne diyorsunuz?
Hey sıradaki.
Sıradaki. Amigo kızlar merhaba. Ben sizin için harika bir dans hazırladım. Maskot olmayı çok istiyorum.
Cici, bu çok tatlı.
Evet, sen çok küçük ve şirinsin. Ama biliyorsun ki takım maskotu olmak kolay bir iş değildir.
Ya bu sana zor gelirse ne olacak?
Kızlar, bence ona bir şans verelim. Bırakalım da bize kendini göstersin. Tamam Cici, hadi bakalım.
Tamam Cici, hadi.
Bunu yapabilirim. Bakın işte böyle. Evet işte böyle. Tamam kızlar. Gördünüz mü? Bütün bunları yapabiliyorum. Lütfen kızlar beni seçin. Aferin sana Cici.
Aferin Cici. Sana da artı puan vereceğiz.
Ama maskot olabileceğini sanmıyorum.
Cici, çok iyi dans ettin ama maskot olmak için kesinlikle çok havalı olman gerekli. Aa, buna dayanamayacağım. Onlara mektup gönderdik ama inanamadılar.
Aa, gerçek gibi mühürlemiştik, öyle değil mi kızlar?
Eğer onlar maskot seçerse biz de yarın kendimize seçme yaparız. Biz daha iyi bir maskot bulabiliriz.
Yaparız.
Kızlar baksanıza, çok havalı dans edebiliriz. Bizi maskot olarak seçmeniz lazım, hadi. Hey kızlar, gerçekten bu iş için uygun değilsiniz. Bunu daha ciddiye almanız gerekiyordu. Böyle yapamazsınız ki.
Baksana Diana. Onlar son katılımcılarımız.
Bu olamaz. Ne yapalım?
Aa kızlar, Ice'ı çağırsam nasıl olur? Hemen çağır Nasya.
Hemen çağırın Asya.
O bizim son umudumuz. Beğensek iyi olur.
Bizi beğenmediniz amigo kızlar. Artık maskot da bulamazsınız.
Kurbağalar okul takımı olacak.
Aa, hadi gidelim.
Neler oluyor Nasya?
İşte Ice. Beni dinle Ice. Senin için bir iş teklifimiz var. Bizim takımımızın maskotu olmaya ne dersin?
Aa evet, bizim takıma maskot olur musun?
Takımımızın
Takımımızın maskotu olursan bu sana çok daha yararlı olur.
Olamaz kızlar. Tabii ki size yardımcı olmak isterdim ama biliyorsunuz kafede çalışıyorum. İşlerim var.
Ice, biliyorsun ki amigo kızlar ve takım maskotu burs almaya hak kazanıyor.
Gerçekten bu güzel bir fırsat.
Ice, lütfen hep birlikte olacağız. Yarışmalara da birlikte katılacağız.
Olamaz. Ben nasıl maskot olabilirim ki? Ben size limonata yapmak konusunda çok başarılıyım. Bunu yapamam.
Maskot olmayı gerçekten öyle çok istiyordum ki anlatamam.
Arkadaşlar maskot olmazsa eğer takım dağılacak. Diana bir maskot bulmak zorundasınız. Kızlar bu olmaz.
Acaba kim maskot olacak merak ettim.
Bilmem.
Kim kazandı biliyor musunuz?
Aa, kimi maskot olarak seçtiler? Biz seçilmedik.
Elimizden geleni yaptık. Tamam.
Tamam.
Futbolcular, siz Amigo Kızlar takımının maskotunun kim olduğunu anladınız mı?
Neden soruyorsunuz? Evet, neden konuyla ilgilendiniz?
Sadece merak ettik.
Evet arkadaşlar, kötü bir niyetimiz yoktu.
Evet, maskot olarak bizi seçmediler.
Ben okuldan birini maskot olarak seçebileceklerini düşünmüyordum zaten. Buna sevindim.
İnanamıyorum kızlar. Maskot falan bulamadık.
Ne olacak?
Ne olacak?
Kızlar siz delirdiniz mi? Herhangi birini seçmeniz gerekiyordu.
Smile yetenekli olmayan birini nasıl seçelim? Gerçekten biz bunu yapamayız.
En küçük şeyleri bile yapamıyorlar. Böyle maskot olunmaz ki biliyorsunuz. Tamam kızlar, demek ki Amigo kızlar takımına maskot bulamadık.
Bu şekilde kurbağalar sizi yenmiş olacak kızlar. Olamaz.
Aa kızlar, ben maskot buldum.
Kim, ben mi?
Hayır Smile, sen değil. O.
İlanlardan alın. İlan. İlanları alın. İlan. Diana delirdin mi? Onu tanımıyorsunuz.
Ne olmuş, gerçekten çok tatlı. Evet, o takıma çok uygun. Aa, maskotumuzu bulduk. Çok uygun.
Arkadaşlar ilanlardan dağıtmam lazım.
Artık ilan dağıtmana gerek yok. Sen maskot olacaksın.
Diana gerçekten onu tanımıyorsunuz.
Aa, bizim maskotumuz olmak için çok uygun.
Diana hata yapıyorsun. Onu tanımıyorsunuz bile. Ben ona hiç güvenmiyorum. Böyle olmaz.
Smile, hiç kıskanma. O maskotumuz.
Maskot, hadi gidelim. Sana kuralları anlatacağız. Ayrıca burs kazanacaksın.
Durun biraz. Onu tanımamız gerekiyor.
Arkadaşlar yeni maskotumuzla tanışsanıza.
Tavşan maskot. Artık yeniden çok havalı bir amigo kız takımı olacağız.
Bu tavşanı takıma aldığınız için çok pişman olacaksınız. Onu hiç tanımıyorsunuz. Anlayamadım. Ne maskotu? Bu kostümün içindeki de kim?
Sıradan bir erkek.
Erkek mi?
Aa, şunların yeni maskotlarına baksanıza kızlar.
Olamaz.
Biz şimdi ne yapacağız?
Maskot bulmamız lazım.
Gidip bir şey düşünelim.
Kızlar baksanıza, maskot ne kadar tatlı birisi. Bayıldım.
Gerçekten tatlı. Hey arkadaşlar, düşünebiliyor musunuz? Artık biz yeni bir maskotla birlikte çalışacağız. Takım bir tavşan maskotla çalışmaya başlıyor. Mutluyum. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.